Kapıya bırakını işaretlemiştim. İtaatsizliğini DoorDash merkezine bildireceğim.
Alexey benim, kapıyı aç.
Yelena? Bekle! Yelena!
Selam baba.
Beklettiğim için üzgünüm. Önemli bir görüşmedeydim ve de çok gizli. İşler çok, işler çok. Yapacak çok iş var.
Başarılı hissediyor musun?
Ah evet. Evet hissediyorum. Hem de çok. Ama niye sordum? Seni buraya hangi rüzgar attı?
Bende büyük bir sıkıntı var. Bir boşluk. Sanki sürükleniyorum. Ve hiçbir amacım yok. Cevabın kendimi işime vermek olduğunu sanmıştım.
Oh, hayır.
Sen kimsin?
Ben Bob.
Kimin adamısın Bob?
Kimsenin? Yoksa siz öyle misiniz?
Herkes kötü şeyler yapmıştır. Gizli işler. Devlet laboratuvarı soyma. Tetikçilik.
Evet, yani.
Yani biri bizim ölmemizi istiyor. Ne oluyor be?
2025'te.
Yetiştirildiğimiz inanca göre bir iyiler vardır, bir de kötüler.
Kimleri
Plan nedir?
topladığına
Bu iş çirkinleşebilir.
dikkat et.
Ama nihayetinde fark edersin ki bir kötüler vardır, bir de daha kötüler. Başka bir şey değil. Şu halinize bak, çok tatlısınız.
Marvel Studios'tan Thunderbolts.
Korkmayın, kurşun geçirmezdir.
Hani bu kurşun geçirmezdi?
Kurşun geçirmez sayılır.
Oradaki Bucky mi?
Bu iyi olmadı.
2025'te sadece sinemalarda.